Go! Okulda mıyız bak yine? Canımızı sıkan bu yerde. Oğlum ben sana demiştim. Cıbıldak kafa müdüşle. Çantamın haline bak. Yüzünde bir küçük Emrah. Hocanın tipine bak. Jöle sürmüş orangutan. İrem Hoca fıttırı, parmağı da kapıda. Tuttum yolu müdüşün kel kafasına. Koca bir özgüvenle açarım kapısını. İşin sonucu yine şartlı tahliye. Oo, ne yapıyorsunuz be ya? Çok bilen orada, az bilen burada. Aklımda tek şey nasıl bir ortam. Yakından gelir cırtlak bir sesle. Sürekli ağlayan sümüklü selpak. Koca günüm vardı, o da geçti bomboş. Buradan çıkmak istedim, hoca oldu pilizor. Hiç de durmaz çenesi, delinin ta kendisi. Ya ömrümüz bitecek ya da şu anki ders. Ekmek! Mektepten çıktın, koca bir yolum var. Eve gidecek halimiz yok. Aklıma geldi, akşama işim var. Hele biz ne zaman dinleneceğiz?
Bas gaza D S, bas gaza.
Sizin yapacağınız işe tüküreyim. Ayakkabımın tadına bak. Nereye geldik ya? Abi sıkıntı etme, kapı açılınca geçeriz içeri.
Bura nere birader?
Rahat ol. Ya Doors'a geldik. Hay bu oyunun ağzına kapak sıkıştırayım. Yüz kapıyı nasıl geçeceğiz? Doğru diyorsun abi, hızlıca geçelim. Gel abi birazcık oturalım ya. Allah'ım ya, ben burası da neresi? Ya abi garip bir şey gördüm, tamam gidelim. Oğlum burada raş maş gelmiyor muydu lan? Hay şu an ağzımı tüküreyim. Gir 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 gir. Son anda kurtuldum. Des kapıyı açmam gerek. Des abi nerede? Des abi sen nasıl çıktın? Öf aman be, hemen çıkalım buradan. Abi bak bundan sonrası çok tehlikeli, anında geberebiliriz.
Geri zekalıyım, bu şakaya kanacağım birader.
Abi arkada sik var.
Kaç anasını satayım kaç.
Abi az kalsın tahtalı köyü boyluyorduk. Oo burası da...
Ağaç kakanın mekanına gelmişiz. Bir dakika lan, ben bu bölümde kaç defa kaybetmiştim ki? Galiba çok kaybettik ben bu bölümde. Allah bela versin. Ağzımı kapamam gerek, sessiz ol. Allah'ım sesini duyabiliyorum. Des abi ne yapıyorsun o adamı?
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Gelmiyor mu?
Lan geliyor.
Ha tamam.
Şaka yaptım abi.
İşte şimdi sıçtık.
Niyetimiz varsa denk geldi. Bokunu kaçtı.
Vaça! Gel D S abi hemen seni çözeyim. Buradan hızlıca gitmemiz gerek. Çek lan şu altyazıyı. Konuşarak yapsak daha iyi değil mi kardeş? Kardeşlerim şimdi çizgiye bağlanıyoruz. Alo! Alo bizlere diyor. Burada canavarlar var. Yardım et. Aa, geliyor D S abi kaç. Acaba bizimkiler ne yapıyor ya? Geberdiler mi ne? Hadi bir bakak. Koş abi. Aa! Of.
Ne yaptın lan? Şimdi sıçtım ağzına. Bunun tadına bak bu çocuğu.
Şimdi ne oldu acaba?
Başka ne olacak lan? Çizgi bunları kurtarmak için hemen koşuyor yani Doors'a. Başka bir şey yok. Bunun için niye siyah ekran veriyorsun lan? Hatta bir bakalım. Bak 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 iyi bak iyi bak. Oğlum iyi baksana.
Ee, evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelelim. Şaka yaptım lan. Bir bölüm daha ne sonu? Ya yine devamı var da ben yapamadım, yoruldum. Gerisini size anlatarak yapacağım ya. Şimdi D S abi beni alıyor, öyle götürüyor. Çizgi de bizi alıp kurtarıyor. Bu kadar yani. Daha yapamadım ya. Çok yoruldum. Ay, o altı dakikalık kısmı da anca yaptım. Ona şükredin. Şaka yaptım lan, şaka. Devamı var tabii. Hemen açıyorum, dur. Oy çok yoruldum. Bu ne lan? Bu ne lan? <gasps> Oo, eve geri geldik. Yes be. E e e e e e. Kötü. Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi beşiniz kutlu olsun. Animasyonda iki bin yirmi beş animasyon yapamadım. Umarım animasyon sevmişsinizdir.